Sen burada durma, gel oraya gel. Burada ne yapacaksın? Fotoğrafçılar şimdi oraya gelecek ama. Bak şuradan çıkacaklar suya, biliyor musun?
Tamamdır, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi bir briefing veriyorum. Body'ler aynı şekilde devam ediyorlar.
Hadi. Giriyorum ben biraz. Bir dakika. Bir dakika.
Bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz, özellikle Bağcılar Belediyesi, Belediyesi ile müştereken düzenlemiş bulunduğumuz Engelsiz Dalış Kampı Sertifikasyon Programı töreni ve su altı dalış programı nedeniyle sizlerin buraya teşrifinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu sene, bu yılda yine çok kıymetli Etimade'nin değerli temsilcileri buradalar. Onların sponsorluğunda çok kıymetli Bağcılar Belediye'mizin destekleriyle müştereken ikinci bir organizasyonu yine takriben beş günlük misafirperverliğiyle, e, özellikle Denizcilik Meslek Yüksekokulumuzun ev sahipliğinde Erdek'te yavrularımız, engelli yavrularımız güzel bir dalış eğitimi aldılar. Teorik ve pratiği birlikte uyguladılar. Bugün de burada gözlerimiz önünde icra ettiler. Özellikle engelli diye vasıflandırdığımız bu yavrularımızın eğitildikten sonra ne kadar güzel başarılar elde ettiklerini ve kendilerine özgüven duymalarının, farkındalık oluşturmalarının neticelerini burada gözlerimizle gördük ve müşahede ettik. Onlara da başarılar diliyoruz.
Kurulduğu günden bu yana sosyal fayda ve sosyal fayda, e, farkındalık sağlama konusunda önemli bir misyon üstlenmiştir. Denizcilik Meslek Yüksekokulu olarak bizler üniversitemizin bu misyonuna katkı sağlamak adına elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Birazdan, e, daha doğrusu biraz önce engelleri aşmada suyun gücünü görmüş olduk.
Bağcılar Belediyesi olarak önce Bağcılar'da sıfır engel dedik, engelli kardeşlerimiz için seferber olduk. Birlikte daha güzel dedik, çağrıda bulunduk ve kocaman bir aile olduk. Bildiğiniz gibi ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin göstergelerinden birisi de engellilerin sosyal ve ekonomik hayata katılımıdır.
Devletimizin engelli bireylerin eşit vatandaşlık haklarına kavuşması ve önlerindeki engellerin ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmalarında bulunmaktadır. Uygulanan sosyal politikalar sayesinde engelliye bakış açısı değişti. Farkındalık oluşturmada zihinsel dönüşüm hız kazandı. iki bin beşte çıkarılan Engelliler Kanunu adeta devrim niteliği taşımaktadır. Dezavantajlı gruplara pozitif ayrımcılık yaptığımızı her zaman ifade ediyoruz. Bugüne kadar Feyzullah Kıyıklık Engeller Sarayımızda on altı bin öğrencimizi mezun ettik. Yine buna ilave ederek Bağcılarımızda sekiz tane yüzme havuzumuz bulunuyor. Ben sözlerimi burada noktalarken engelli kardeşlerimize yönelik projelerimize imza attığımız Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizi başta rektörümüz ve kıymetli hocalarımız olmak üzere her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir'in de sizlere selamlarını iletiyorum. Kendileri Kastamonu'da bir program nedeniyle aramıza katılamadı. Kendisine selamlarını ileterek tekrar organizasyonda emeği geçen bütün kardeşlerimizi ve katılan siz değerli misafirlerimizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Kıymetli protokol, sayın dekanlarım, sayın hocalarım, Bağcılar Belediyesi ve Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi ile birlikte işbirliği protokolü yaptık ve bu protokol kapsamında engelli bireylerle beraber Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde farkındalığın artırılması maksadıyla e, bu yıl otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı için ikinci e, engelsiz dalış kampını e, gerçekleştirdik. Bu o, e, etkinliğin gerçekleşmesinde e, kıymetli rektörümüz Süleyman Özdemir, kıymetli Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir ve sayın hocalarımızın, Denizcilik Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Celil Aydın'ın ve bununla beraber bu yerleşkede e, önemli katkıları bulunan Sayın Mustafa Sarı hocamızın e, değerli katkılarından dolayı ben çok e, teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Burada yaptığımız şey engelli bireylerin de bizler gibi haklara sahip olduğunun ve farkındalığın artırılması maksadıyla eşitlik ilkesini ön plana çıkartarak e, bir çalışmaya imza attık. Bu yıl gene ikincisini düzenledik. E, Sayın Genel Sekreterimiz de burada. Muhtemelen bunun devamı da gelecektir. Çünkü değerli katkılarından dolayı Cihangir Bozbey'e de çok çok teşekkür ediyorum. Ben sözü daha fazla uzatmadan engelli arkadaşlarımıza Ee, sizlerin huzurunda ve bizlere bu e, imkanları sağlayan Bandırma Onyedi Eylül Üniversitesi hocalarımıza ve e, Bağcılar Belediyesi'ne sizlerin huzurunda da ve Etim Maden'e katkılarından dolayı da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Engelli bireylerimiz burada geldiler. E, Etim Maden işletmelerinin e, yerleşkesinde yaklaşık olarak bir haftadan beri e, konuk oluyoruz. Ee, sizin huzurunuzda onlara da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sözü burada kesiyorum. Çok sağ olun.
Gençlerimizi tebrik ediyoruz. Alkışlıyoruz. Mehmet'i, birinci olan Mehmet'i alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz Mehmet. Evet. Resul.